Merhabalar, videoma hoş geldiniz tekrardan. Bugün bahsinden çok hoşlandığım bir konu hakkında konuşacağız. Tim Burton kimmiş, neymiş, hangi filmleri çekmiş, ben hangilerini çok seviyorum, bundan bahsedeceğiz. Tim Burton'ı daha böyle size yakından hatırlatacak birkaç film ismi vereyim. Jack Noel Kabusu. Bizim bir kuru kafamız vardı bir ara, çok meşhurdu bu. 2010'lu yıllarda tüm çantalarda, rozetlerde, tişörtlerde hep o kuru kafayı görüyorduk ya. İşte o aslında Tim Burton'un filmiydi. Ayrıca Charlie'nin Çikolata Fabrikası. Yani bunu artık bence aranızda izlemeyen hiç kimse yoktur. Bir de Beter Böcek. Beter Böcek mutlaka duymuşsunuzdur. Bu da çok ünlü filmlerinden bir tanesi. Tim Burton kimmiş? Bence kısaca bundan bahsedelim. Tim Burton İngiliz bir yönetmen. Bazı sitelerde onun hakkında sinema dünyasının gotik prensi olarak da yazmışlar. Bence çok doğru bir tanımlama olmuş. Ve kariyerine bir animatör olarak başlıyor. Ardından Disney onun yarattığı karakterleri kullanmadığı için kendi başına bir kısa film çekmeye karar veriyor. Vincent Price adında. Vincent Price küçük bir çocuk. Hemen karanlık hayalleri olan bir çocuğu anlatıyor aslında.
Vincent Malloy is 7 years old. He's always polite and does what he's told. For a boy his age, he's considerate and nice. But he wants to be just like Vincent Price.
Aynı zamanda bunun anlatım şekli de şiirsel ve gerçekten çok tatlı bir şiiri var. Tim Burton'un en önemli özelliklerinden biri de Helenabonhamcarter ve Johnnydepp'i sık sık filmlerinde kullanması. Ayrıca Winona Ryder'ı da filmlerinde görürseniz çok da şaşırmayın. Oyunculardan ziyade kullandığı teknikler, kullandığı öğeler de aslında çok ilgi çekici. Genelde karanlık öğeleri, olağanüstü karakterleri kullanıyor. Ama o karakterler her ne kadar korkunç gözükse de bir o kadar yufka yürekli karakterler oluyor genelde. Kısaca bu kadarını bilseniz bence yeter ki kafanızda bir şeyler oluştuğunu düşünüyorum. Benim Tim Burton'la tanışmam aslında 2005 yılında olmuştu. Yani 2005 ya da 2006 olması lazım. Henüz çok küçüktüm ve Corpse Bride yani Ölü Gelin isimli animasyonuyla onu tanıdım. Gerçekten beni her ne kadar korkutsa da bir o kadar heyecanlandıran bir animasyondu. Tabii ki o zamandan bu zamana birçok kez izledim. Çok güzel bir animasyon. Dramatik, müzikal ve korkunç. Önümüzde ölü bir gelin var ve onun macerasını anlatıyor aslında. Çok da fazla spoiler vermeden anlatmak istiyorum. Genel olarak müzikal içerikli filmlerden hoşlanmıyorsanız bile buna bir şans verin derim. Geçelim bir sonraki Tim Burton macerama. 2009 yılında Coraline isimli animasyon vizyona girmiştim. Daha vizyona girmeden önce ablam işte bana fragmanını izletmiş. Tabii ben o sıralar 3. sınıftayım, 9 yaşındayım. Ben beraber sinemasına gitmiştik. Aynı zamanda bu film benim ilk 3 boyutlu seyrettiğim sinema filmi olmuş. Çok güzel bir filmdi.
Coraline Jones always dreamed of finding a better world.
A world more exciting than this. But never did she imagine that she'd discover it in her own home.
Sanırım Coraline'ı o günden bugüne kadar 10.000 kez falan izlemişimdir. Hiçbir zaman sıkılmıyorum. Yani mesela o zaman korktuysam şu an yine böyle tüylerimi ürpertiyor. Zaten Tim Burton'ın animasyonları çocuklara hitap ettiği kadar bence yetişkinlere de hitap ediyor. Benim galiba 3. izlediğim filmi Makas Eller. Makas Eller filminde de tıpkı adı gibi makas elli bir karakterimiz var. Karakterimizin adı Edward. Her ne kadar ürkütücü, korkunç ve karanlık gözükse de çok ama çok hassas bir karakter. Başına gelecek olayları izliyorsunuz.
Avon calling. Ooh, this is some huge house, isn't it? Hello? Why are you hiding back there? You don't have to hide from me. I'm as harmless as cherry pie. Those are your hands.
Ayrıca belki ilginizi çeker diye altını çiziyorum. Filmin başrol karakterini de Johnnydepp canlandırıyor. Ardından galiba Darkshadows izledim. Karanlık Gölgeler. Yine Johnnydepp başrolde. Gerçekten çok tatlı bir film. Çok hoş bir film.
What do you know of Barnabas Collins?
Just legends, really. 2 centuries ago, a witch turned him into a vampire and locked him away.
See you in a couple centuries.
Madam, I am Barnabas Collins.
Hep sizi Johnny Depp'le vurmaya çalışıyorum ama yani başrolde oynuyor. Diyeceklerim bu kadar. Sonrasında galiba Big Eyes filmini izlemiştim. Big Eyes filmi öbürlerinden birazcık farklı. Diğerleri gibi eski zamanlarda geçiyor. Ama bunda çok fazla bir karanlık öğe yok açıkçası. Karakterimiz, baş karakterimiz sürekli büyük gözleri bebekleri çiziyor. Ama eşi o resimleri kendisi yapıyormuş gibi göstermesi aslında filmin konusu.
You are the only living soul I can tell my secret to.
I painted every single one of them. Every big eye. Me. And no one will ever know but you.
You're gonna love this stuff.
Why are their eyes so big?
The eyes are the windows of the soul.
That's why I paint them so big. I've always done it that way.
Why are you lying?
Sinir bozucu Ama çok duygusal bir film. Ayrıca o resimler birbirinden güzel. İzlerken gerçekten hayran kalmıştım. Biraz sıkılabilirsiniz Big Eyes'ı izlerken ama sabrederseniz çok güzel bir film izlemiş olacağınızdan emin olabilirsiniz. Ardından ben Sweeney Todd'u izlemiştim. Fleet Sokağı'nın Şeytan Berberi ya da Katil Berberi olmalı Türkçesi. Burada bizim bir berberimiz var ama onun hayatının öncesinden kaynaklanan bazı nefretleri var. Bunu anlatıyor aslında. Çok da fazla spoiler vermeyeceğim yine. Ama çok güzel bir müzikal film.
Man who had everything.
Barker, his name was. Benjamin Barker.
Until a man of power stole his freedom, destroyed his family, and banished him.
May the Lord have mercy on your soul.
15 years dreaming I might come home to a wife and child.
Benjamin Barker.
Not Barker.
Çok güzel. Helenabonhamcarter da sizi karşılayacak o filmde. Gerçekten çok güzel, söyleyecek başka bir şey. Ardından Bayan Peregrine'nin Tuhaf Çocukları filmini izlemiştim. Gerçekten sinemada izlemediğime hep pişman olduğum bir film. Çok güzel bir bilim kurgu filmi.
There's a new world coming. As peculiar. Claire, why aren't you eating?
She's embarrassed in front of Jake.
Don't be.
Because our abilities don't fit in the outside world, we live in places like this.
Bayan Peregrine'nin kocaman bir malikanesi var ve bu malikanede birbirinden farklı çocuklar var. Onlarla beraber yaşıyor, onları koruyup kolluyor belki de öyle diyebilirim. Çok spoiler vermeyeceğim. Sadece izlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, son izlediğim filmi Big Fish oldu ve keşke dedim ki ilk izlediğim film olsaydı. Sanırım Tim Burton'ın yapmış olduğu en güzel film. Yani ben film konusunda birikimi olan birisi değilim ama kendi fikrime göre en güzel filmi Big Fish olmuş. Hikaye anlatan bir babayı izleyeceğiz aslında bu filmde. Birbirinden güzel fantastik hikayeler anlatıyor ama bunların gerçek olduğunu iddia ediyor. Tabii ki etrafındaki insanlar onun gerçek çok da inanmıyorlar.
From the imagination of director Tim Burton.
Most men, they'll tell you a story straight through. It won't be complicated, but it won't be interesting either.
Did you ever think that maybe you're not too big, but maybe this town is just too small?
They say when you meet the love of your life, time stops. And that's true.
Evet, çok güzel bir film ama çok spoiler vermek istemiyorum. Yani normalde ben filmleri izlerken konularını bile okumam. Hatta fragmanlarını bile seyretmem. O yüzden çok fazla bir şeylerden bahsetmek istemedim. Hazır bugünlerde boşken Bence oturup Tim Burton filmlerini izleyebilirsiniz. Yakın kafalardaysak bu filmleri beğenmemeniz imkansız. Tim Burton'ın bazı çizimleri de var. Bazı karakterleri çizdiği resimler var. Onlar da çok güzel gerçekten. Hatta şey yapmışlardı, Disney prenseslerini Tim Burton tarzında çizmişlerdi. Gerçekten çok hoşuma gitmişti. Böyle o tatlı prensesleri daha böyle gotik havada çizmişlerdi. Daha kocaman gözlü, korkunç havada çizmişlerdi. Ayrıca Tim Burton şiir de yazmış. Yani bunu düzenli olarak yaptığını düşünmüyorum ama böyle minimal, çok çocuk şiiri havasında <laughs> güzel şiirleri var. Hatta bir tanesini size okumak istiyorum. Şiirimizin adı Çok Gözlü Kız. Konuştuk çiçeklerden, gittiği şiir derslerinden. Gözlük takacak olsa çekeceği dertlerden. Bu kadar gözü olan bir kız tanımak harika. Ama sırılsıklam oluyorsunuz ağlamaya başlayınca. Gerçekten çok tatlı değil mi? Yoksa ben mi abartıyorum? Bilmiyorum. Bence çok tatlı. Çok tatlı. Evet, yani bu şekilde. Aslında şöyle düşündüm. Böyle klasik Netflix filmleri önermektense böyle bir kategori üzerinden gidelim istedim. Belki bir sonraki günlerde korku filmleriyle ilgili de bir video çekerim. Ama belki Netflix'le alakalı da bir şey çekerim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.